Bundan.
Bende bir şey yok. Git git. Git ulan.
Hoş.
Ya.
Hocam bir vurun kafasına gider ya.
Git.
Şş.
Fatih.
Ya git yolla şunu ya, sevmeyi bırak.
Fatih. Bak Fatih saldırı saldırırsan o da saldırır.
Ya bak kork korkarsan daha çok geliyorlar. Saçmalama.
Yok ya.
Bir git ya.
Onunla mı uğraşacağım bir de?
Git oğlum, al al orada orada.
Anlıyorlar. Gel.
Bak sana kızıyor ha.
Biraz ekmek verin.
Sen git <laughs> Mehmet Hoca'nın yanına git.
Fatih bir git ya. Hocam ya.
Gel yanıma gel. Eşek sen bıçaklayacağım şimdi.
Hocam sahibi yok mu bunun ya?
Var işte bak orada.
Gel gel gel.
Kemal.
Gel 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 gel.
Bu işi kökten bitireceğim.
Kemal sen ne yapıyorsun Kemal?
Bu işi kökten bitireceğim.
<laughs> Köpek kaç.
Malkoçoğlu hocam. Akif.
Akif köpeğin ona son saldırışından habersiz bir şekilde ekmek vermeye devam ediyor. <laughs> Ya dönme, yuvarlak çizme bari.
Ekmek bitti diyor ya. Ekmek bitti diyor bir de ya.
Evet Akif bekleyişte, köpek de bekleyişte. <laughs> Baktı bir şey yok, gitti.
Yine geliyor ya. Of, diğeri söz dinleyen.
Evet köpeğimiz gene geldi. Hoş geldin. Vallahi bir şey yok. Gerçekten yok.
Allah versin. Kemal.
Kemal'le arkadaş olmaya karar verdi.
Kemal alıp götür la.
Bu sefer gerçekten yok. Bak gerçekten yok. Bak bak. <laughs>
Hocam bu artık.
O öyledir arkadaşlar, sadıktır o bakın.
Gel gel.
Öyle bizi bekler o.
Ben.
Beklesin beklesin, ben yemek.
Koş oğlum koş kap.
O ne? O kocaman topu ben getiremem diyor.
Hemen Akif.
Bak oynamayı istiyor ya.
Görmedim.
Yok yok, bu oynamayı istiyor. Bu yavru daha ya.
Dişi hocam dişi.
Akif hamile hamile bak.
Bunun
Akif bas karnına çıksın.
bunun hamile mi, yavrusu var mı?
Hamile hocam.
He.
Hocam bassın karnına belki tutar.
Daha yeni yeni. Kuyruğa baksana ne biçim sallıyor.
Hocam iyi de bu erkek ki ya.
Olur mu ya? Bir sürü meme var, görmedin mi?
Dişi.
Al ekmek.
Akif herhalde böyle giderse oğlum sen biyolojiden geçersin.
Hocam.
Ne başından? Ya hocam geliyor.
Oğlum. Atla bakayım yavrum.
Ya Fatih git ya. Gel. Hocam ha buna bakın ya.
Fatih.
Fatih korkma ya.
Sen bir şey yapma, sen sadece otur.
Beni, beni aradı gördüm.
Ama hayır ya, gitsin başımdan. En sevmediğim şey.
Ya ben seni çekiyorum, korkma. Ben de köpek.
Fatih git buradan ya.
Isır Fatih ısır.
Ya of, çekmeyin tamam ya.
Sen sen otur, tamam mı? Sana gelmez. Hadi bak.
Of.
Sen otur.
Benim mi?
Korkma, hadi bak.
Senin peşinden pitbull salsak ne olur?
Hocam bir yandan da korkma hadi hocam.
Ölür müsün lan sen?
Alın hocam ekmek. Köfte köfte.
Köfte.
Hileci köfte.
Oh.
Hocam.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Yazık köpeğe, yapma öyle.
Hocam bu gitmez ha.
<laughs>
En iyisi Fatih'in ayakkabılarını.
Ya bırak ayakkabılarımı.
Gel bak bu güzel. Gel gel. Gel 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 Sonya gel.
Soğan yiyecek bak. Ağzı kokar, yapma.
Öldüreceksin köpeği.
<laughs> Ağzı kokar ama.
Akif.
Yine geliyor hocam bakın yandan yandan.
Tahta atsana, tahta atsana bakalım koşuyor mu?
Akif taklatma versene.
Başım ağrıdı ya.
Merak ediyorum. Ne attı acaba?
Sana, koşsana, koşsana.
Gitsem mi acaba?